Evet sevgili dostlar, yine haklı çıktım, yine haklı çıktım ve yine haklı çıktım. Şu an o kadar gururluyum ki anlatamam sizlere. Dünkü Galadon abimizin videosunda inşaatçıların yeni görünümünü göstermek için köy binası on dörde geçtiğini gördük. Ve köy binası on dörde geçtiği sırada yeni bir binanın arkadaşlar geldiğini fark ettik. Bu yeni bina hakkında herhangi bir bilgi yoktu ve ben de dünkü videoda aynı şu cümleyi kullandım. Tecrübelerime dayanaraktan şu yeni bina ile Hammer Jam etkinliğindeki o baykuş arasında kesinlikle bir bağlantı var dedim ve dediğim çıktı arkadaşlar. Burada haberler bölümünde zaten görüyorsunuz dört tane yeni hayvanımız var. O binanın adı ise Pet Home diye geçiyor arkadaşlar. Hayvan evi diye. dört tane yeni birliğimiz diyelim biz buna. dört tane yeni birlik eklenecek. Bir tanesi Buffalo, bir tanesi baykuş, bir tanesi unicorn yani tek boynuzlu at ve bir tanesi de Pekka'ya benzer bir kuçkuçumuz. Ve dördünün de farklı özellikleri var arkadaşlar. Yine bu videoda A'dan Z'ye her şeyi göstereceğim. Oynanışlarını göstereceğim, özelliklerini tanıtacağım vesaire. Yine dolu dolu bir video bizleri bekliyor. Şimdiden dört bin like bekliyorum arkadaşlar sizler için. Destek like'ı, motivasyon like'ı. Şimdiden like'larınızı bekliyorum. Böyle bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ve daha bitmedi. Dünkü videomuzda arkadaşlar Google Play kodlarından bahsetmiştim. Demiştim ki clash tuber nokta com yani web sitemizde dört tane Google Play kodu sakladım arkadaşlar. Gidip bulup kullanabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz bir ilgi vardı. İlginiz için de çok teşekkür ederim. Bu kadar ilgi olduğunu bilseydim ben daha fazla kod koyardım arkadaşlar. O yüzden bugün de tekrardan kodları yeniledim. Haberiniz olsun. Ve ekstra arkadaşlar önemli bir duyurum var. Bu söyleyeceğim şey Azerbaycan'da ikamet eden arkadaşlarımız için geçerli. Öncelikle Azerbaycan'a selamlar, sevgiler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizi Azerbaycan'dan da izliyorlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız vardı, Azerbaycan'da ikamet ediyorlar. Kendileri kodları buldular, kodları teslim ettim ancak kullanma kısmında arkadaşlar sorun yaşadılar. Sebebi ise kullanmış oldukları Google Play'den dolayı. Google Play'leri Azerbaycan'a bağlı olduğu için arkadaşlar ve benim de vermiş olduğum kodlar da Türkiye'ye ait olduğu için böyle kod uyuşmazlığı oluyordu arkadaşlar ve hata veriyordu. Bunun sorunu ise ya yeni bir Gmail açıp Türkiye'ye bağlamaları lazım ya da V P N'den Türkiye'ye bağlanmaları gerekiyor arkadaşlar. İki seçenek var. Bu Azerbaycanlı arkadaşlarımız için geçerli. Şimdiden söyleyeyim. Eğer Azerbaycan'da oturuyorsanız ve kod bular, bulursanız arkadaşlar bu dediğimi yapın mutlaka. Şimdi sevgili dostlar, Clash of Clans'ın resmi YouTube kanalında yayınlanan videoyu bir öncelikle izleyelim arkadaşlar. Bu arada videonun sonunda sizlere kodları bulmanıza yardımcı olacak ufak tefek birkaç daha bilgi vereceğim. Haberiniz olsun, videonun sonuna kadar kesinlikle de izlemeyi unutmayın. Köy binası on dört gelmeden yani elimden geldikçe de sizlere destek olmaya çalışıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde videoyu da başlatalım. Burada görüyorsunuz dört tane birliğimiz var ve burada her birliği arkadaşlar istediğiniz kahramanı atayabiliyorsunuz. Zaten dikkat ederseniz burada böyle değişik değişik köy binası on dörde şeyler geliyor. Yani köy binası on dörte geçecek olan arkadaşlarımız için geçerli. Yani yine yazacaklar yorumlara, yok efendim şurada bir tane daha o Pekka'ya benzer küçük kuçumuz vardı. Hani diyecekler yok efendim oyunu berbat ettiler, şey ettiler. Ya siz köy binası kaçsanız oradan devam edin. Bunlar köy binası on dörde geliyor arkadaşlar. Burada o baykuşumuz var. Hamur Cem'deki baykuşumuz. Unicorn, tek boynuzlu at. Zaten dikkat ederseniz böyle bir şifa yeteneğine sahip.
Baykuşumuz elektroya sahipti. Burada ise arkadaşlar Buffalo zaten biraz kafası tokmağa benziyor ve duvarları yıkma özelliğine sahip arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi dört tane farklı özellikte ve bu dört özelliği de size şimdi göstereceğim. Tekrardan Galadon abimizin videosunu açıyoruz. Buradan köy binası on dörde geçiş sırasındaki görüyorsunuz. Dünkü videoda da vardı bu. New yazıyor, bir pet home var arkadaşlar. Şuradan oyunumuzun da sesini açtım. Şimdi pet home hızlı bir şekilde dikecek, gösterecek ve pet home'la birlikte arkadaşlar ee, yeni dört tane birliği de gösterecek. Savaş sırasında da gösterecek ve sanırsam köy binası on dörde geçtiğimiz zaman bir tane arkadaşlar paket geleceğini de şimdiden görüyoruz. Burada paketin içeriği şimdi Allah bilir ne kadardır, bilgi verilmemiş arkadaşlar. Ancak hani biraz pahalı olacaktır, onu şimdiden söyleyeyim. Burada hemen dikecek yeni gelen binamızı görüyorsunuz bu şekilde ve üstünde hayvan kaba, e, kapları var, mama kapları var dikkat ederseniz ve burada pati izleri görünüyor. Belliydi zaten hayvanlarla ilgili bir şey olacağı ve yaklaşık on yedi milyona mı yükseltiyor? dört leveli var zaten arkadaşlar. Her levelde de birer tane hayvan açılıyor. Buradan hızlı bir şekilde göstersin bakayım. Burada ilk birinci seviyede Lassie diye arkadaşlar, adı Lassie. Herhalde kısaltma belli zaten, Pekka'dan geliyor arkadaşlar. Pekka'yı benzettiğimiz için Lassie var. Ondan sonra baykuşumuz var. Ondan sonra hangisi vardı onu göremedim. Hemen geçti. Burada Mind Yak var. Burada bir tane Buffalo'muz var arkadaşlar. Ve burada en sonunda Unicorn, yani tek boynuzlu atımız var. Türkçe isimleri ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Yani Elektro baykuş olur. Burada Mike Knight, Mike Yak manyaktır herhalde ismi arkadaşlar. Yani İngilizce ismi güçlü yakmış. Bu da Buffalo'muzun ismi. Ben buna Buffalo demeye devam edeceğim. İsmi Yak arkadaşlar. Yak, yakımız da gelecek ve Unicorn, yani tek boynuzlu atımız da gelecek. Yani sıra sıra açılacak arkadaşlar ve bunlar her biri onar seviyede olacak. Maksimum seviyeleri onar seviyede. Birinci seviyesini görüyorsunuz burada Lassie'nin. Lassie yüz elli hasara sahip arkadaşlar ve burada zıplama yeteneğine sahip. Burada bayağı bir e, ileri zıplıyor ve istediğiniz kahramanı burada atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Burada Pekka'yı atamış. Yani pardon, Barbar Kralı atamış arkadaşlar ve hızlı bir şekilde hemen Barbar Kral'ın peşine gidiyor ve Barbar Kral nereye giderse o Lassie de onun peşinden gidiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde diğer karakterlerimizi de gösterelim. Burada birazcık uzatmış. Şurada hızlı bir şekilde hemen ikinci seviyesi yaklaşık bir milyon yedi yüz elli bin iksiri yükseltiliyor ve on beş gün sürüyor arkadaşlar yükseltmesi, haberiniz olsun. Onun dışında yükseltme sırası tabii kitapla bitiriyorlar. Adam birisi yorumlara yazmıştı, bunlar nasıl bu kadar e, e, çekici kitabı bulabiliyor arkadaşlar. Tamamen global olmalarından sebebi arkadaşlar. Global partner oldukları için Supercell kendisi veriyor. Şimdi Elektro Owl, yani elektro baykuşumuz var. Baykuş, baykuşumuz var. Bu baykuş ise saniyede yüz hasar veriyor arkadaşlar. Burada hero'ların peşinden gidiyor tekrardan ve hem hava hem kara birliklerine sıkabiliyor. Bunu hangisini verecek? Tamam, buradan normal şartlarda büyük koruyucuyu takip etseydi daha iyi olurdu. X de uçabiliyor ya. Hani büyük koruyucuyu takip etmesi bence daha mantıklı olabilirdi. Ee, buradaki Lassie'yi de arkadaşlar Şey takip etseydi, e, kraliçe takip etseydi daha da iyi olabilirdi. Buradan hemen tekrardan bir milyon sekiz yüz elli bin, bu da on yedi gün süresi var. Hemen yükseltiyor. Elmastan bitirecek. iki bin iki yüz yirmi üç elmas. Oo tabi bol be-, bol beleşten harca gitsin, hiç sıkıntı değil. Hemen bunda arkadaşlar üçüncü seviyesini gördünüz. üçüncü seviyesinde yak açılıyor arkadaşlar. Güçlü yak. altmış gücü var arkadaşlar saniyede ve canı diğerlerinden daha fazla, üç bin yedi yüz elli canı var. Ve yedi, e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, favori target diyor ya, kahramanın içinde olduğu biliyorsunuz, kahramanın bir çemberi var. Kahramanın içinde çemberinde bulunan her şeye saldırıyor arkadaşlar. Alan hasarına sahip zemin, yani kara birimlerini sıkıyor ve yirmi dört hasarı var zaten, tek tek görebiliyorsunuz. Buradan zaten yükseltme sırasında da, e, ne kadar güçlen-, güçleneceklerini de göreceksiniz. Buradan büyük ihtimal kraliçeyi takip ettirecek değil mi? Hata yapıyor. Burada aslında arkadaşlar kraliçeyi takip etmemesi lazım. Burada barbar kralı takip etmesi gerekiyor bence yakın. Hani ben öyle daha mantıklı gördüm. Siz tabi yine kendinize göre kombinasyonlar oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Burada gördüğünüz üzere kraliçe nerede? Yak orada arkadaşlar. Sadık askerler zaten orada da çevirmişti zaten sadık birlikler diye. Hızlı bir şekilde son şifacımız unicorn'u yükseltecek. Yükseltecek misin canım benim? Şöyle hemen hızlı bir şekilde ne kadar yükseltiyor? Yaklaşık bir milyon dokuz yüz elli bine ve on dokuz güne sahip arkadaşlar. Deli gibi bir, e, ganimet ve deli gibi bir süre. dört levelinde hızlı bir şekilde iki bin dört yüz yetmiş dokuz elmasa hemen finish now, hemen bitirecek ve hızlı bir şekilde unicorn'umuzun da özelliğini, sadece unicorn arkadaşlar hero'lara can veriyor. Bu kadar. Başka bir özelliği yok. Onu da söyleyeyim. E, hero'lara can veriyor. Unicorn da, e, kraliyet şampiyonu takip etmesi bence mantıklı diye düşündüm. Hani ben öyle düşündüm. Birazcık da arkadaşlar canı diğerlerinden daha az ve saniyede elli can puanı veriyor. Bence kötü değil. Tabi on seviyesi daha da fazla can verecek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Onun dışında şimdi hızlı bir şekilde onların kullanışına geçelim arkadaşlar. Burada birazcık konuşmuş. Heh, buradan yükseltmeleri var. Hemen görelim arkadaşlar. Yaklaşık yüz on beş bin iksir, yüz otuz beş bin iksir, yüz altmış beş bin iksir ve iki yüz on bin kara iksir arkadaşlar. İksir dediğime bakmayın, kara iksiri yükseltiliyor. Yani bu da birinci seviyeden ikinci seviye yükseltmesi. Bayağı birazcık pahalı ancak köy binası on dört arkadaşlarımıza koymaz. Onlara bayağı ganimet lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yükseltiyor ve kahraman kitabına bitiriliyormuş arkadaşlar. Dikkat edin, kahraman kitabına bitiriliyor. Yani, e, savaş kitabıyla bitirilmiyor ve kahraman çekicine direkt yükseltilebiliyor arkadaşlar. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Yani niye abi bunlar birlik değil mi, asker değil mi? Yok, bunlar kahraman olarak geliyor arkadaşlar. Kahramanların evcil hayvanı olarak düşünebilirsiniz. Burada on seviye baykuşu yakaladım arkadaşlar. Böyle bayağı tek tek yükseltiliyor. Onlar biraz zaman kaybı olduğu için atlıyorum. on seviye olana bakalım. on seviye baykuşumuz yüz kırk beş hasara sahip. Bayağı güçlü bir hasar arkadaşlar. Ve yükseltme süresi de maksimum herhalde sekiz gün olarak sınırlandırmışlar. O da gayet güzel bir süre. Buradan hızlı bir şekilde baykuşumuzu fullüyor. Onun dışında fullleyeceği bakalım başka bir şey var mı? Burada direkt gelin. Aa, niye sen burada şeyi fulllemedin, göstermedin babuş?
E, Lassi'yi niye fullenmişini göstermiyorsun? Ha ha. Ha, burada gösteriyor, tamam. dokuz. Biraz kaydırmış herhalde sıralarını. Hemen onuncu seviyesinde göster bakayım. Dur, onuncu seviyesini göremedik. Ha, onuncu seviye Lassie ise arkadaşlar iki bin dört yüz hasara sahip. Gayet güzel. iki bin dört yüz hasar saniye başı gayet iyi bir süre arkadaşlar. Ama o kadar ahım şahımlık bir hasar değil, onu belirteyim. Savaş sırasında da o kadar inanılmaz bir etkiye de sahip olmadıklarını göreceksiniz. Zaten birazdan saldırıları da göstereceğiz. Bu Lassie bu şekilde. Onun dışında baykuşumuzu gösterdik. Şimdi ise yakta arkadaşlar yakın e, saniyede şöyle göstereyim, durdurdum. Yaklaşık doksan altı saniye başı hasarı var. Burada canı diğerlerinden daha fazla olduğu için arkadaşlar tank görevi görüyor. Lassie'nin tank olarak kullanacaksınız. Yani iki tank ya da bir tank bir tane arkadaşlar A D C diye geçiyor. Yani keskin nişancı. O da kraliçe olur. E, kraliyet şampiyonu olur. Kraliyet şampiyonuna yetişemeyebilir yak arkadaşlar. Kraliçe birazcık daha e, şey olabilir. İyi gidebilir ama en iyi Barbar Kral'la beraber ikisi duvarları eze eze geçerler arkadaşlar. Onun dışında bayağı canı yüksek. Şimdi diğerlerine de bakalım. Burada unicornumuz en pahalı olan arkadaşlar ve en sonda açılan e, birliğimiz diyelim biz buna. Yaklaşık e, yetmiş yedi saniye başı hasar, e, saniye can veriyor arkadaşlar. yetmiş yedi can veriyor saniye, saniyede. Bazen arkadaşlar dilimi sürçebilir. Bu yüzden kusura bakmayın, yani dilimi sürçünce konuşamayınca böyle demeyin konuşmayı bilmiyor vesaire. Yani zor bir iş yaptığımız, gerçekten tek tek birlikleri anlatmak, seviyelerini göstermek, gerçekten yaptığımız işi kolay olduğunu söylemiyorum, çok zor. Hani zor olduğu için de bazen böyle konuşamayabiliyoruz. Kusura bakmayın şimdiden. Şimdi burada da dediğim gibi yetmiş yedi saniye bası, başı, bak yine konuşamadım. Saniyede yetmiş yedi can veriyor. Yaklaşık hemen bir son seviyesine bakalım. iki bin küsurat bir cana ulaşıyor. Çok yüksek bir can değil arkadaşlar. Arkadan takip edecek, yani destek birimi olaraktan geliyor. on seviye hepsini yükselttik. Şimdi ise yaklaşık bin dokuz yüz elliymiş. bin dokuz yüz elli cana sahip, yine az arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani kahramanları takip ediyor. Şimdi birlikleri tekrardan istediğiniz gibi kombinasyonlayabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde ve kombinasyonladıktan sonra hızlı bir şekilde savaş sırasında görelim. Buradan baykuşumuz. Baykuş arkadaşlar elektro bir güce sahip. Elektro gibi, hani elektro ejder gibi e, hasar veriyor. Elektro büyücü gibi böyle elektriğiyle diğer birliklere, yakın birliklere hasar veriyor burada. E, şuradan hızlı bir şekilde merkez binayı aldığınızı görüyoruz ve baykuşumuz Allah'ına kavuştu arkadaşlar. Kraliçe özelliğini kullanıyor. Yani burada baykuşu bu şekilde nitelendirebiliriz. Burada ise Buffalo artı tankımız olan arkadaşlar barbarımız, Buffalo diyeceğim ben buna. Ben çünkü Buffalo'yu çok benzettim. Burada canı ikisinin de gayet yüksek arkadaşlar. Hemen Buffalo'muz Allah'ına kavuştu. Buradan barbarımız da aynı şekilde hasar, ciddi bir hasar yiyor. Hemen özelliğinde basacak ve ortalığın içinden geçecek.
Gayet güzel, öldüğü zaman neredeyse yüzde kırk canı artıyor arkadaşlar özelliğini bastığı zaman. Seksen seviyede bayağı da güçlü arkadaşlar. Yani bayağı bayağı güçlü ve yeni seviye barbarlarımız da e, destek veriyor buradaki barbar kralımıza. Bu şekilde bufalomuzu görebilirsiniz. Duvarlarda gerçekten etkili, işe yarıyor, onu da söyleyeyim. Bufalomuz hemen hızlı bir şekilde buradan e, Lasie'miz var. İsmini unuttum bir an. Lassie bu şekilde hasar veriyor arkadaşlar. Birazcık canı az. Yani neredeyse beş tane de ilk küçük mini X ile inşaatçılarımıza vurunca, bir de üstüne merkez bina vurunca biraz dayanması zor oluyor arkadaşlar. Yani tabii bu ikisi destek birimi arkadaşlar. Destek birimleri olduğu için hani hasar vermelerini bekleyemeyiz. Onu şimdiden söyleyeyim. Burada inşaatçılarımız hızlı bir şekilde e, canlarını yükseltiyor merkez binanın, gördüğünüz üzere. Burada ise kraliyet şampiyonu ve unicornumuz. Gördüğünüz üzere unicorn can veriyor arkadaşlar buradaki kraliyet şampiyonuna. Bayağı da iyi can veriyormuş. Ben biraz daha on seviyesi demek ki iş yapıyor. Birinci seviyesi o kadar iş yapmaz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Güzel de takip ediyor ha. O nereye o oraya yani bayağı da iyi güzel takip ediyor. Şifacılar gibi böyle sapıtmıyor arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Ve direkt onu takip ettiği için yanında bir barbar kral da hasar yese barbar krala şifa vermez arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bir de savaş sırasındaki etkisini görelim arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz sağ alt kısımda hero'ların üstünde arkadaşlar hangi birlik hangisini takip edecek, hangi hayvan hangi kahramanı takip edecek görüyorsunuz. Buradan güzel bir kraliçe yürüyüşüyle devam ediyor. Böyle güzel de hani az da olsa hasar veriyor arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Baykuşumuz Allah'ına kavuştu. Şuradan kraliçeye güzel bir öfke büyüsü atıyor muyuz? Gayet de güzel bir öfke büyüsü attık. Onun dışında barbarımız ve bufalomuzu bıraktık. Arkasından da hemen uçan kışlamızı destek olarak verdik. Gayet güzel. Bak duvarlarda inanılmaz bir etkiye sahip, görüyor musunuz? Kesinlikle duvar kalmayacak. Duvarların içinden geçecek bu bufalomuz. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Sadece bu e, duvar olarak da nitelendirmeyin. Birlikleri de sıkıyor arkadaşlar ama duvarlara ciddi bir hasar veriyor gördüğünüz üzere. Şimdi e, büyük koruyucu ve gördüğünüz üzere Lassie de arkasından geldi. Hızlı bir şekilde kraliyet şampiyonunu da verdik. Unicorn da kraliyet şampiyonu takip ediyor. Dikkat ederseniz gayet güzel hızlı bir şekilde binicilerin ve askerlerimizin, hero'larımızın olduğu kısma güzel bir şifa. Bir de öfke büyüsünden taçlandırdık mı bunu mükemmel ötesi olacak. Gayet güzel öfke büyüsünü e, kraliçenin üzerine destek olarak vermeyi tercih etti. Tekrardan binicilerimizin üzerine bir şifa büyüsü. Güzel gidiyor. Lassie de güzel bir destek veriyor binicilere bu arada. Onu da belirtmem gerekiyor. Gayet güzel de destek veriyor. Ben beğendim. Lassie'yi beğendim. Her asker gayet güzel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi diyecekler yine ettiler oyunun içine vesaire vesaire. Bunu söyleyen arkadaş köy binası altı. Arkadaşım sen bir köy binası on dört ol, ondan sonra yorum yaparsın. Yani köy binası on dörtte kastıktan sonra oyunu bırakırsın gerekirse, önemli değil. Yani sen bir köy binası on dört olduktan sonra yorumunu yap. Yani köy binası beş, altı, yedi, sekizinci seviye olan arkadaşlar oyunun içine ettiler diye böyle yorum yapıyor. Benim tepem artıyor, şantellerim atıyor benim valla. Yani bence gayet güzel olmuş. Ben beğendim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Birazcık pahalılar, yükseltme süreleri biraz uzun, onu şimdiden söyleyeyim. Yani bu tamamen artık köy binası on dört olan arkadaşları ilgilendirir. İster kullanırlar yükseltirler, ister kullanmazlar yükseltmezler. Onlara kalmış bir şey.
Hani onu söyleyeyim, gayet de güzel bir şekilde üçlüye de güzel de destek verdi arkadaşlar. Bence köy binası on dört geldi ya, köy binası on dörtten birlikte yükseltmesi vesaire vesaire, hani üçlemesi vesaire rahat olur, onu söyleyeyim. Ve pazartesi günü köy binası on dört geleceği söyleniyor arkadaşlar. Bence pazartesiyi biz dört gözle bekleyelim şimdiden arkadaşlar. Pazartesi köy binası on dört geldiği gibi çılgınlarca deli gibi bir köy binası on dörde geçiş yapacağız. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ve bu arada kodları sakladığım bir köy düzeni vardı arkadaşlar. Zaten demiştim köy düzenlerdeki reklamlara bakın. Burada tatil nokta com'un düzenine saklamıştım ve tıkladığınız gibi tebrikler, Google Play kodunu buldunuz ve almak için Instagram'dan benimle iletişime geçiniz gibi bir ibare arkadaşlar yer alıyordu bunun gibi. Bunu bana gönderiyordunuz ve bulduğunuz yeri bana yolluyordunuz. Instagram'dan direkt kodu teslim ediyordum sizlere. Tekrardan köy düzenlerinin reklamlarını didik didik arayın artık, dediğim gibi koklaya koklaya mı buluyorsunuz, dinleye dinleye mi buluyorsunuz, e, tıklaya tıklaya mı buluyorsunuz, bu size kalmış bir şey. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, yine reklamların içinde beş tane bu sefer koyacağım. dört taneydi, beşe tamamladım, düz sayı olsun dedim. beş tane kod var, haberiniz olsun. Spoilerımızı da verdiğimize göre bu videoyu da burada bir virgülleyelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin, iyi bakın. Bir sonraki bölümde bay bay, hadi bay.